Kutu arkası, konteyner arkasında.
Hadi be arkada.
One enemy remaining.
Son adam solda.
Sol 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 sol.
Helal size.
Çok iyi be.
İşte bu lan, işte bu! İşte bu kadar! Helal lan siz!
Ver gazı.
Gereksiz yükseliyor değil mi?
Low H P, low H P, low H P.
Sakin ol. Herkes kahraman olmalı.
Nice. This is fucking good.
Ya sen bunun kaydını almıyor musun? Git bak birader.
Senin adamın da kayıt alıyor. Senin adamın da kayıt alıyor.
Buradan T S küfürlerine bağlanırız. Daha zevkli değil mi?
Abi Allah aşkına bilmiyorsanız şuradaki tozları gelip vursanız şunları birer tane. Dünyanın en, dünyanın en eğlenceli şeyi ya.
Burada da var onlardan. Evet A mid var.
Sağ yakın bekliyor. Helal be.
Sen ne yaptın ya?
Gelsene. Solunda direkt.
Çok iyi lan.
Biri altımda, biri altımda.
Bir altında bir tuvalet olabilir.
One enemy
Tuvalete bakıyorum.
Çok iyi, tuvalet yok.
Mermim bitti. Duvar kim koydu oraya?
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
Eyvallah Polat.
Of of of, Polat'tan özlü sözler geliyor.
Diğer tuvalet girdi site'da beyler. Ne yapıyorsun oğlum orada, ne oluyor?
Buraya biri girdi oğlum. <laughs> Nerede lan o da?
Orada işte tuvalette.
One enemy remaining.
Helal.
Çok iyi be.
Yorulmasaydın keşke.
Let's go.
Al al kliple bunu.
Bak sonra
Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyundu. Videomuzu bitirdik.
Defenders.
Helal, işte bu kadar. League of Legends'ın yapımcısı Rito'dan Valorant. Woo!
Tusuna. T ile T ile.
Biliyorum biliyorum. Yok abi. Heh.
Nice.
Keşke.
Mito aklım çıktı ya.
Benim de aklım çıkıyor biliyor musun? Çözdü lan.
Eee Alper?
Hadi bakalım. Oğlum adam eli aldı. E, adam eli aldı sandım lan. Bir şey diyeyim. Aa, eli aldılar oğlum adamlar.
Almış.
Aldı oğlum, beş beş oğlum.
Abi adamlar aldı eli.
Oğlum.
Abi nasıl aldı?
Puh, çektim. Çektim Alper. Mutlu musun? Çektim, Alper.
Çektim Alper ha.
Bunu bunu silmen için kaç para istersin?
Abi, bilmiyorum abi. Düşünmem lazım.
Abi nasıl aldı?
Maç bir bitsin ona göre.
Ben çektim Alper.
Video Oo Alper çok fena girdi sana şu an bu.
Abi ne olur silin. Bak vallahi bak.
Oo.
Önünde direkt.
Ah. Aldım.
B boş kurarsın. Tek de adam.
Geldi bura.
Sana çok iyi.
Lan ne bu ne? Aynı yer. Ba- balkon balkon cam cam cam.
Bayağı.
Kanka bayağı sürüyor.
Harbi mi? Ben iki
Çok geç.
Allah'ın Witcher'ı.
One enemy remaining.
Çok iyi be.
Çok Helal be. Daha ben adam göremedim.
Oğlum arkanda bomba.
A'ya bakıyorum.
Sakin ol canım.
Çok iyi.
Herkesten kahraman olmaz.
Abi Şerif ya. Şerif Mito bundan sonra likim. Line'ı vardı galiba bir tane.
O saat beş olmuş lan.
Çıktı gitti mi?
Şey yapmış olabilir sağda solda.
Bunlar birbirini öldürüyor.
Lan korkuttunuz beni.
Defenders win.
G G.
Yorulmasaydın keşke.